Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Karpuzlu yöresine ait bir tarhana çorbası tarif etmek istiyorum. Bizim tarhana çorbası çok farklı olur. İçinde börülce olur. Çünkü bizim oradaki herkes bunu bilir. Karpuzlu yöresine herkes börülceci der. Biz börülceyi çok severiz. Ben de börülceci olmakla da gurur duyuyorum. Kesinlikle ve kesinlikle Karpuzlu usulü tarhana çorbasının tarifine geçelim şimdi. Evet, bugünkü tarifim yine bizim oralardan tarhana çorbası. Bizim Karpuzlu yöresinde tarhana çorbası göceli tarhana olur. Yani buğday öğütülmüş, yarılmış buğdaydan yapılan bir tarhana çeşididir. Normal un tarhanaları gibi değildir. Şöyle bakın, böyle diri diri buğdaydan yapılmış tarhanadır. Ben şimdi 5 yemek kaşığı tarhanayı aldım. Yağı erittim. İçine katıp bunu bir güzel kavuracağım şimdi. Bizim oraların tarhanasının önemli... Efendim bebeğim.
Benim başım ağrıdı.
Öperim geçer.
Bak yere düştü, şimdi kalktı.
Tamam.
Yere düştü, şimdi kalktı.
Kalkabilirsin.
Yere kalktı.
Tamam.
Yere düştü, yere kalktı.
Gel sen bana yardım et. Gel. Gel bana yardım et hadi. Bizim oraların tarhanasının farkı şu.
Geldi.
Hoş geldin. Biz içine börülce katarız tarhananın. Şimdi tarhanamızı bir güzel kavuralım. Sıcak yanarsın. Yanarsın. Önce bunu kavuralım. Hoş geldin bebeğim.
Nerede?
Ne diyeceksin? Kanalımıza hoş geldin der misin? Der misin? Neden?
Bak bunu pişiriyor.
Evet, onu pişiriyorsun değil mi?
Şey.
Evet, demeyelim o zaman. Biz ne yapıyoruz şimdi? Çorba değil mi?
Ay, ben.
Biz ne pişiriyoruz?
Çorba.
Çorba, evet. Kızım çorbayı çok seviyor. Ben de her gün ona çorba yapıyorum. Bugünkü çorbamız, bir dakika bir dakika yanıyor.
Ben.
Tamam.
Anneanne. Ben yapacağım.
Efendim. Tamam, yaparsın.
Bırak bırak.
Evet, tarhanamız kavruluyor. Tereyağıyla beraber mis gibi kavruluyor. Şimdi bunun içine bir diş sarımsak. Şöyle bir diş sarımsak rendeledik.
Baby, baby.
Onu da kattık. Tarhana ile beraber sarımsağı kavuruyoruz.
Anneanne, baby. Anneanne, baby, ne yapıyorsun?
Neden? Çorba. Çok güzel bir aroması oluyor. Ben her yemekte sarımsak kullanıyorum zaten. Bütün tariflerimde de görüyorsunuz. Her şeye sarımsak katıyorum. Hele ki tarhana çorbasına çok daha güzel oluyor.
Yapıyor.
Şu anki kokuyu hissedebilseniz var ya, inanılmaz güzel bir koku.
İnanılmaz güzel yapayamadım.
Çok güzel yapıyoruz değil mi kızım? Kızım çok seviyor benim çorbamı.
Anne
Evet, anneannesi kızına hep çorba yapıyor. Evet, şimdi kavruluyor. İnanılmaz güzel bir koku. Sırada ne var? Salçası var. Ve şimdi biber salçasını katıyoruz. 1 yemek kaşığı biber salçası ve onunla da kavuralım.
anneanne, anneanne ben çıktım anneanne.
Çok güzel. Salçanın çiğ kokusu gidinceye kadar şöyle bir kavuralım tarhanayla bunları. Bu tarhananın bir özelliği de şu, buğdaydan yapıldığı için ince çekilmiş buğdaydan yapılıyor bu tarhana. Yazın tarhana yaparken tarifini de veririm. Ben bu tarhanayı kendim yaptım zaten. Eva için yaptım. İçindeki bütün malzemeleri de çok özel. Çok güzel. Her şeyin en iyisinden kullandık. Evet. Şimdi artık kavruldu sayılır. Suyunu da ilave edelim. Şöyle 1 litre su ilave ettim üstüne. Bakın taneleri.
Anneanne gece düştüm. Sonra da gece düştüm.
Öyle mi?
Sonra da ayağımı sallattım.
Şimdi akşamdan ıslattığım börülceler var.
Ayağımı sallattım. Ayağımı bir kere dedim.
Bu börülceleri de 1 su bardağı börülce.
Sonra gidiyorum, yapıyorum.
Bunları da kattım çorbanın içine.
Şimdi gitti.
Şimdi bu şekilde börülceleriyle beraber tarhana çorbamız kaynayarak asıl içilmesi gereken kıvama gelecek. Fakat bu çorba biraz da çorba aşı. Biraz da böyle koyu bir çorba olacak. O yüzden bunu şimdi bu şekilde ağzını kapatmadan kaynamaya bırakıyoruz.
Kaynayıncaya kadar dibine yapışmasın diye karıştırmamız gerekiyor. Yoksa öyle bırakırsak yapışır, tarhanası hamurlaşır. Çorba olsa bile dibini tutar. Ne yapıyoruz? Kaynayıncaya kadar böyle karıştırıyoruz. Evet, görüyorsunuz tarhana çorbamız koyulaştı. Kıvam bu kıvam, içindeki börülceleri. Şimdi onu indirmeden önce ben taze nane katmak istiyorum üstüne. Siz isterseniz kuru nane katabilirsiniz. Benim bahçemde, balkonumda nane olduğu için ben her zaman taze nane bulundurabiliyorum evimde. Şu şekilde daha da güzel olur. Artık altını kapatalım. Bizim yörenin, Aydın yöresinin, Karpuzlu yöresinin tarhana çorbası bu şekilde yapılıyor.
Ben korkuş yapıyor.
Şöyle bir hatta ve hatta servis nasıl yapıyoruz onu da göstermek istedim size. Biz yanında mutlaka ve mutlaka yağlı zeytin ve de kuru kızartılmış biberle servis yaparız bu şekilde. Olmazsa olmaz yağlı zeytinimiz ve yanında kuru biberimiz. Hatta ve hatta ben ev olduğu için içine atamıyorum. Acı sevenler biberi direkt çorba indirmeden önce biberi içine atarlarsa, birazcık da bu şekilde kaynarsa çok daha güzel acılı, tam da Karpuzlu yöresine <laughs> uygun bir tarhana çorbası olur. Şimdi denemek isteyen arkadaşlar için şimdiden ben afiyet olsun diyorum. Kolay gelsin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.